Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünya Kupası'na katılabilmek için oynadığımız playoff maçını 3-1 kaybettik. Portekiz'de deplasmanda oynadık. Tek maç eleme usulüne göre oynanan maçta beraberliği yakalayacakken 3-1 kaybettik. Dün taktik, teknik açıdan, takım kurgusu açısından birçok yorumcu maçı yorumladı ve analizini yaptı. Hocayı eleştirenler, oyuncuları eleştirenler oldu ama çok farklı konulara değineceğim ben. Bunların dışında birkaç şeye değinerek sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Şöyle başlayalım. Bir kere FIFA ve UEFA oyun kurallarını bile adil oyun üzerine kuruyor. Adil oyun, fair play. Fair play oyunculara empoze etmeye çalıştıkları şey ama FIFA ve UEFA bile adil oyunu koydukları kuralı kendisi uygulayamıyor. Neden uygulayamıyor? Bir kere Dünya Kupası'na katılmak için bir playoff düzenliyorsunuz. Yarı finalini oynatıyorsunuz ve seri başı takımın kendi sahasında, kendi seyircisi önünde, kendi seyircisinin avantajıyla oynuyorsunuz. Oynatıyorsunuz. Adalet bunun neresinde diye sorarlar. Tek maç usulü oynanan bir maç. Seri başı dediği takım zaten puanlamada üst sırada olan ve güçlü olarak görünen takım. Ve sen adil oyun üzerine kurduğun oyun kurallarını kendin ihlal ediyorsun. Portekiz'de oynanmasını evet eleştiriyorum. Eleştirdim. Bu sistemi eleştirdim. Eleştirmeye de devam edeceğim. Neden devam edeceğim? Çünkü tamamen adaletsizlik. Bir kere deplasmanda o kadar seyircinin önüne çıkarılması bir takımın adaletsizlik. Daha sonra şans, kura, evet bizim sahamızda geçseydik turu İtalya'ya da Makedonya galibiyle oynayacaktık. Makedonya'da galip geldi ve finali Portekiz'le birlikte oynayacaklar. Portekiz'e karşı oynayacaklar. Onları da tebrik ediyorum. Ama buradan eleştirmek gerektiğini düşünüyorum. Maçın sonlarına doğru kazanmış olduğumuz penaltının %100 doğru olduğunu söylemek gerekiyor. Penaltıya sebebiyet veren, penaltı olmasını sağlayan, kendine özgüvenli davranan, arkadaşlarına bile bunu empoze eden ve topu dışarı atın nasıl olsa var da bu penaltı olarak bizim lehimize verilecek özgüvenine sahip bir oyuncumuz varken Burak Yılmaz'ın topu alarak kendisini gösterme amacıyla egosunu tabiri caizse tatmin etmeye çalışması bütün Türkiye'yi üzüntüye boğdu. Neden? 2-2 olsaydı o kadar kötü oynadığımız bir maçta, özellikle ilk yarısını rezalet oynadığımız bir maçta belki maçı uzatmalara götürecektik. Belki uzatmalarda galip gelip tura atlayan taraf olacaktık ve finalde Makedonya gibi bir takımla, tam dişimize göre bir takımla eşleşecektik. Ama Burak Yılmaz kariyerinin son milli maçında bu şekilde bir penaltı kaçırdı. Hatırlar mısınız? 1994'tü. Amerika 94.
İtalyan Roberto Baggio topun başına geçti ve topu ağlara gönderemedi. Dışarıya attı ve kariyeri sona erdi. Kariyeri sona erdikten sonra Roberto Baggio ne kadar başarılarla dolu bir hayatı olursa olsun, ne kadar iyi bir futbolcu olursa olsun, İtalya'yı şampiyonluklara da götürse kaçırdığı o penaltıyla artık hatırlandı. Saçını biliyorsunuz, arkadan böyle bir kuyruk bırakarak tarz yapıyordu. Bir saçı, bir de kaçırdığı penaltı. Her ikisiyle anılmaya devam ediyor. Yıllar geçse de unutulmayacak. Dolayısıyla Burak Yılmaz da kaçırmış olduğu bu penaltıyla yıllarca hatırlanacak. Yani kariyeriniz boyunca ne yaptığınızın önemi yok. Kariyerinizi nasıl sonlandırdığınız önemli ve nasıl sonlandırdıysanız öyle hatırlandığınız önemli. Aynı Zinedine Zidane'ın Materazzi'ye atmış olduğu kafa ve Dünya Kupası'na veda etmesi gibi. Futbolu bu şekilde bırakmıştı ve bu şekilde hatırlanmaya devam ediyor Zinedine Zidane. Roberto Baggio kaçırdığı penaltıyla hatırlanıyor ve hakem Deniz Ateş Bitnel bir oyuncunun eline vurarak aldığı kırmızı kartı kendisine göstermesiyle hatırlanıyor. Maalesef futbol bu şekilde, insan hafızası bu şekilde. Nasıl bitirirseniz öyle hatırlanırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum, hissediyorum. Güçlü bir şekilde karşınızda olmaya devam ediyorum. Hoşça kalın.